Satranç tarihinin en ilginç pozisyonlarından birini yaşadım. Yani kendi tarihim adına konuşuyorum. Şurada çok ilginç açık alanları görüyoruz. Burada alanlar çok açıktı. Bende daha kapalıydı. Film mesela çıkamıyordu vesaire vesaire. Atımı tehdit altındaydı. Ben de hep piyonla çıkayım hem de vezirin önünü açayım falan. Bak nereye gitti? <laughs> Lan gitme oraya. Hayır. Heh, tamam. Piyonla normal çıktım. Atı korumuş oldum. Vezirin önünü açmış oldum. Sonra bu pozisyonda filini getirdi. Atı alacağım ben oradan dedi. Ben de ne yapsam ne yapsam diye düşünürken dedim ki abicim şu hamleyi gördüm. Yani o şah çekişi gördüm. Dedim ben oradan ortalığı karıştırırım. Çünkü şey de yok. Kapatamazdı zaten önünü. O yüzden ben oradan roku da bozarım. Onu da bunu da her şeyi de yaparım dedim. Şahı çektim. Şahı çektikten sonra atla kapatmayı tercih etti. Sonra burada işleri daha da ilginçleştirmek istedim. Şuradan dalabilirim dedim. Aslında bir argümana dayanarak dalmadım orada. Tam tersine sadece açıklarını açık yapar mı diye kovaladım. Geldi, girdim. Yani aslında nitekim kendi hatası diyebiliriz tabii. Burada tekrardan bir tehdit söz konusu oldu. Orada o tehdidi yapınca ben de dedim ki ya buradan şahı çekeyim. En kötü filini milini alırım. Burayı zayıflatırım falan dedim. Rokunu da bozarım dedim. Şahı çektim. Zaten atla çekiyorum. Vezirle alamaz. Ya amacım bir şeyler olabilir diye kovalıyorum. Yani belli bir net bir planım yok ama bir şeyler olabilir diye kovalıyorum. Bir yandan aklımda şurada fille gelip şu zaten roku da bozulduğu için atla şah çektiğim için fille gelip tak diye şuradan piyonu alıp piyon zincirini koparıp atla falan desteğe gelip şuralara baskıyı zaten sağlı sollu vezirle de atla da gelmişim. Sağlı sollu yapabilmek ki bu feda zaten piyonları da ileri çıkmıştı. Çok çok önemli olacaktı. Ardından şahını kaçırdı. Sonra dedim bak işte o tahmin ettiğim yani o aklımdaki fedayı yaptım. Fille şah çekmeye devam ettim. Yani burada vezir tehdit halindeyken ben gelip fille şah çektim. Yani burada amacımı unuttum aslında, <laughs> bir şey amaçlıyordum. Yani fille gelip şah çekerek yani fil fedasından verim almaya çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da atla gelip tekrar aslında burada atla şah çekecektim. Sonra dedim fil fedası yapayım cart curt derken o iş öyle oldu. Ardından tabii kapattı. Bu arada fil de tehdit halinde hala. Baktım kapattı. Fil fedası yaptık. Devam edelim. Zaten vezir tehdit halinde, bununla uğraşırsam fil gidecek, o gidecek, bu gidecek. Ben fil fedası yapmışken diğer piyonu da alayım dedim. Ama baktım ondan sonra ben niye bunu yapmıştım? Şah çektim. Niye? Çünkü Neden şah çekmiştim? Çünkü atla bir daha o pozisyonu aslında atla çekmeyi zaten düşünüyordum ama fil fedasını yeterli yaptığımı düşünmüşüm herhalde orada. Yoksa fil fedasını devam ettirmek için buraya getirmem lazımdı zaten. Aynen, aslında hatalı bir hamle tabii. Kusursuz değil. Burada bu hamleyi yaptım. Sonra 7. Ben de fil fedasının devamını getirmek için şuradan yemiştim. Aynen. Sonra o tekli ama atla yedi. Ben bunu tahmin etmiyorum. Atla yemez. Ben de gelirim buradan şey yaparım diye düşünüyordum. Şu fili şuradan yerim. Yenilen atımın hesabını sorarım diye düşünüyordum. Ama atla yediği için ben onu yiyemez konuma geldim. Atla yedi. Burada benim işim bitti yani. Eğer şu fili de alabilseydim ve vezirleri falan değişseydik bir şansım konum avantajından falan olacaktı. Çok ilginç. Bakın tekrar tekrar.